Tüyler ürperten olay Tekirdağ'ın Marmara Ereğlisi ilçesinde gerçekleşti. 15'er yaşlarındaki iki yakın arkadaş Yağmur ve Kübra'nın nasıl öldüğü merak konusuydu ama polis detaylara ulaştı. Kuaförde çalışan Yağmur'un işe gitmemesiyle başlayan olayda anne ve baba da kızlarına ulaşamayınca üst kat komşularına haber verdiler. Babanın yerini söylediği yedek anahtarla eve giren komşu Yağmur ve Kübra'yı kanlar içinde yerde yatarken buldu. Genç kızların gizemli ölümüyle ilgili yeni bilgilere göre Kübra, Yağmur'un babasına ait olduğu bilinen tabancayı kurcalamaya başladı. Kübra'nın elinde bulunan tabanca birden ateş aldı. Kurşunun başına isabet ettiği Yağmur evde hayatını kaybetti. Olay karşısında ne yapacağını bilemeyen ve şoka giren Kübra, daha sonra da kendi başına ateş ederek ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede öldü. Marmara Ereğlisi Cumhuriyet Başsavcılığı'nın olayın kasten mi yoksa taksirle mi gerçekleştiğine ilişkin başlattığı soruşturma sürüyor.